I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün X-Borg oynuyorum. Piklerimiz gayet güzel oldu. Karşı takımın pikleri de 10 numara oldu. Yani baktığımız zaman bence biz yeneriz gibi duruyor.
Welcome to Mobile Legends!
Bizim Lunox'umuz var, Beatrix'imiz var, oyun tutacak olan ben varım.
5 seconds till the enemy reaches the battle.
Bence biz yeneriz. Combo pikimiz de var.
Smash them!
Şuradan ben şu ayarları bir normalde çevireyim de.
All troops deployed!
Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna gank atıp beğeni tuşuna da saldırı atmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Evet, bir tane ne alsam şimdi karşıya bir bakayım. Fırlalı bir maşa var. Hareket hızı lazım. Çok hızlı geliyor çünkü üstümüze. Onu böyle dövebilirsem çok güzel olacak. Pasifleri çalıştırıp çalıştırıp ama çok da zor. 3 can barıyla gelecek. Neyse bakalım. İlk yapacağı şey pasifimizi kırmak. Sonra lane'i dondurabilir ama gelmiyor şu an ya da otta bekliyor.
What should I care for anyone else?
Neyse baskın oynamadı, iyi bari yani, işime gelir benim. Onlar Akdeniz'e aldı mı? Bizimki oynamamış Akdeniz'e, okey.
I'm super happy with my cyborg body.
Bak görüşü verdim. Maşa bir çıkar gibi oldu ama çıkmadı. 3 can barı var abi, şaka gibi ya.
Am I scary? <laughs> Don't worry, I'm just
Bu çara bir şey yapılacaksa bence can barı en azından 2'ye düşürürüz. 3 can barı çok. Fazla fazla çok hem de.
fire! Let's turn up the heat.
First blood!
Technology? Huh, what a stupid thing!
Bayağı bir buraya çektim adamı ama bizimki gelmedi.
An ally has backup!
What are you looking at? I'm more complete than you.
Çıkmadı şey çok. Turtle.
Yeah! Boompa! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
Kankacım sen hiçbir yere oynamıyorsun. Nasıl yapacağız ama biz? Fırlasını falan alalım onun.
Technology?
Launch attack!
Oğlum oynayın la şunlara.
You have slain an enemy!
Bu kadar.
Ally has been slain. Double kill!
Yat bakayım aşağı. Hadi bir W.
Lancelot birazcık kesat oynuyor ya.
Why should I care for anyone else?
Hadi bakalım hayırlısı.
Am I scary? <laughs> Don't worry, I'm just a kid.
An ally initiate retreat.
Kardeşim acaba Turtle'a girer misin? Gel.
Turtle.
Gel.
Yeah! Fire! Let's turn up the heat!
Battle spell in cooldown.
Fire!
An ally has slain the turtle.
Bunu yapmasaydım çalacaklardı.
An ally has been slain.
Çok yaklaşamam.
Enemy has been slain.
Maş atlayabilir üstüme.
Hoo-ha! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
Güzel. Kule altı dive atamazlar şu an.
What are you looking at? I'm more complete than you.
Ama hemen bir base atıp gelmem gerekiyor. Shield'ı bekleyene kadar tekrar bir darbe gelebilir. Boştayken hemen gidelim.
Launch attack! An enemy has been slain.
O Clint'in düşmesi lazım ya. Beatrix rahat etmesi lazım orada. O kuleyi de açsalar çok iyi olacak. O kule açılırsa çünkü Beatrix biraz daha camp tarzında oynayabilir.
An enemy has been slain.
Çok güzel. Nereye uçtun be tüysüz? Buraya gel. Kim bilir nerede geziyor şimdi. Sana LeBron James atlayışı yapacağım birazdan. İkinci baltam bitecek. Çok az kaldı.
Ult is ready.
Ne haber? Seni yeşil yılan seni.
Ult is ready.
Biz bunun barını alsak ne olacak? Bir daha dolduracak.
Hoo-ha! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
Hadi oğlum kesin onu. Kesersiniz ama ulti açtı. Kıtlayabilir her an.
Fire! Let's turn up the
Ally has been slain.
Giden bari. Yardımıma ihtiyaçları varmış gibi.
Launch attack!
Geliyorum ha oraya. Oyna gari. Bütün şiveleri karıştırdım.
An enemy has been slain.
An ally has been slain. Killing!
Ay, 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 aman aman şöyle atarsam.
Well played. Our
Maşa şey yapabilir, önüme çıkabilir. Aşağı şu an o yoldan gidemem.
ult is not ready.
Mümkün olduğunca en uzun yoldan.
Slain the turtle.
Kaçamayız da yani, fırlası var adamın. Altı oynamaya gelirlerse shield'ım az kaldı. Oyun yaparım, tutarım da. Alamazlar yani burayı.
What are you looking at? I'm more competitive than you.
Bu elemanlar Beatrix'le birlikte kombolarsa tabii önce kuleyi açmaları lazım. Kuleyi açıp kombolarlarsa maç bizim ya. Ben her türlü kazanacağımızı düşünüyorum.
Why should I care for anyone else?
Ult is ready.
Yeah!
Launch attack!
I'm super happy with my cyborg body. Technology? Huh, what a stupid thing!
An ally has been
Kanka ben senin kalemin değilim be.
Am I scary?
<laughs> Gerçek hasarla çatır çatır dövüyorum onu. Güzel oluyor da.
I'm just a kid.
Ay ay. Yanlış oynuyorlar abi. Ben buna sinirleniyorum işte. Ya git üstü kuleyi aç. Yani aç o kuleyi. Zorla oraya. Ondan sonra kardeşim at arabaya Beatrix'i kombola. Bu yani. Biri sağda ölüyor, biri solda ölüyor. Benim de şimdi kulem gidecek miydi tutacağım diye.
What are you looking at? I'm more competitive than you.
Launch initiate retreat!
Yani hiçbir şekilde yarara geçirecek bir hareket yapmıyorlar şu an. Kule almamız lazım. Oyunu kule kazandırıyor her zaman. Kule alırsan bil ki öndesin.
Oompa! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
Enemy rampage!
Fight'lar, kill'ler falan istersen 50 kill al. 50'ye 0 oyna, 100'e 0 oyna. Kazanamazsın kule almıyorsan.
Fire! Let's turn up the heat!
An ally has destroyed a turret!
Bir de mide gidip mide açabilirsem çok iyi olur da. Açtırmazlar herhalde.
Why should I care for anyone else?
Sen de her yerden çıkma be yavru Johnny Wick gibi. Junior. Azıcık böyle mesafemde olsa kıtlarım da.
Cyborg.
Yanlış yerde. Ya. <laughs> Kaşınıyorsun ha.
Technology? Huh, what a stupid thing!
Our turret is under attack. An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Fire!
Mega kill!
Destekleyin beni, destekleyin beni.
Request backup. Our turret
Keseceğim onları, keseceğim, destekle.
down. Shut down.
Heh, iyi bari.
Our turret has been destroyed.
Again.
Our inhibitor turret is
Anlık geriliyorum ya. Aa.
An enemy has been slain.
Gitme gitme. Heh.
Our turret has been destroyed. Shut down. Our turret has been destroyed.
What are you looking at? I'm more complete than you.
Our turret is under attack. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ölecek o da, ölecek o da. Ona bir fokus. Kes onu.
An enemy has been slain.
Güzel. Ay, ay. Sırtım ağrıdı resmen ya eğilmekten. Akayı varken olmaz o iş. Ölecek.
Initiate retreat.
Why should I care for anyone else?
Request backup.
Şu ikisi güzelce bir kombolasa harika olacak da. Neyse beni al bari, dur.
Ult is ready.
Am I scary?
Ya buna niye çarpıyoruz ki kanka? Bütün her şeyi buna harcıyoruz. Gelecekler bizi kıtlayacaklar ya.
Killing spree. Our turret is under attack.
Neyse ki harikayım ya. Tekrar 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 tekrar.
Shut down.
Şu an hepimizi keser.
Launch attack.
Lord'a girmemiz gerekiyor.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Technology? Huh. What a stupid thing!
Sen nasıl tek yiyorsun lan ondan? Ne çıktı kim bilir bizimki.
Team
Aa yeter lan. <laughs> Şaka gibisin ya Beatrix. <laughs> Ay ay.
under attack.
Oyun boyu sniper'la oyna ki hiçbir işe yarama, aferin.
Mega kill.
Tutturabilse bari ya. Bari tutturabilse ya. Havaya sıkıyor ya. Öküz gibi vurmuşum adama işte. Burak bir canı kalmış. Ne sniper'ı yani, ne sniper'ı. Taramalıya dön gel vur işte, vur.
Boompa! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster. Fire!
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Attack the Lord.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan ha.
Retreat.
Why should I care for anyone else?
Hadi oğlum LeBron James. Yardırmamız lazım onlara. Canları çok az. Bak canları çok az. Koş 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 koş. O nasıl bir hız ya?
Launch attack.
Fortifier again.
Monster kill.
Oynamaları lazım.
Launch attack. Request backup.
I'm super happy.
Oğlum çocuğu desteklesenize, adam cebelleşiyor orada.
Launch
Lan iki kişi eksik oynayın işte oraya. <laughs> Şaka ya herhalde, şaka bu ya.
turret is under attack. Ult is ready.
Let's turn up the heat.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat.
Am I scary?
Attack the Lord.
<laughs> Don't worry. I'm just a kid.
Launch attack. Request backup. An enemy has been slain.
Aferin. İşte böyle.
Request backup.
Böyle oyna canımı ye.
Technology? Huh. What a stupid thing.
Godlike.
Sana da helal.
Launch attack has been slain.
Boompa! Nothing can ever heal me.
Your team destroyed a turret. Slain. You have slain.
Oyna gel gel bitir gel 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 bitir gel bitir gel bitir. Gel bitir gel bitir. Beatrix'imiz yok değil mi? Neyse Lord'a gireceğiz o zaman gel.
Attack the Lord. Initiate retreat. Take down the Lord.
Fire! Let's turn up the heat.
Karıştırdım yanımızdakini Lunox'u ben Beatrix sandım. Beatrix'e direkt bitiririz diye düşündüm de ölüymüş adam.
I'm very happy with my cyborg body.
Doğru. Kanka lütfen sattırma bak. Sana güveniyorum, bindim arabana ama sattırma. Sattırma.
What are you looking at? I'm more complete than you.
Lord'la birlikte çarparız. Şu an takımın bel kemiği gibi bir şeyim. Ben ölürsem büyük sıkıntı. Gerçek hasarım olduğu için rakibe büyük hasar bırakıyorum. Onu da tamamlıyorlar hemen. Ama öldük mü? Zortingen olur.
Why should I care for anyone else?
Ya böyle hero mu olur birader ya?
Fire!
An enemy has been slain. Initiate retreat.
What are you looking at? I'm more complete than you.
Your team destroyed a turret.
Fırla bastı Akai'yi. Beni şu an alma. Shield dolduram.
Launch attack.
Technology?
Niye oynamıyorsunuz Lord'la?
Stupid thing.
Biz boşuna mı aldık o Lord'u?
Your team destroyed a turret.
Arkadaşım niye Lord'u satıyorsunuz ya?
Boompa! Nothing can ever heal me from the wound of disaster.
Your team destroyed a turret.
Abi niye Lord'u satıyorsunuz ki? Bir kişi ölü zaten rakipten. Hiçbir şey yaramadı. Bir tane bile kule açamadık işte. Öf.
Why should I care for anyone else?
Initiate retreat. Ally has been slain. Initiate retreat. An ally has been slain.
Pasifi gitti nananın.
Your team destroyed a turret.
Bir dahaki tur keserim.
Am I scary? <laughs> Don't worry, I'm just a kid.
Bayağı da tankileştim ama. Yani arada kalırsam ben bile yatarım aşağı.
Yeah!
I'm super happy with my cyborg body.
Launch attack!
Yeah! Fire!
An ally has been slain. You have slain an enemy. Initiate retreat. An ally has been slain.
Herhalde kaybettik.
Launch attack! Legendary!
Pasif yok onun. Onu oyna.
Legendary! Our inhibitor turret is under attack.
Öldü bu da.
Technology? Huh, what a stupid thing!
Lord'a başlayacağım ben direkt ya. Uğraşamayacağım onunla şimdi hiç.
Legendary! Request backup. Launch attack! Our base is under attack. Attack the Lord.
I'm super happy with my cyborg body.
An ally has slain.
Şimdi midi itmeden serice lane'leri itersek 10 numara olacak.
Initiate retreat.
Nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
Vallahi sırtım ağrıdı ya.
Fire! Let's turn up the heat.
Request backup.
Öne doğru kambur oturmak çok geriyor insanı.
Request backup.
Akai Johnson'ın büyük counter ya. Çarptık yeri şey yapabilir. Bozabilir de. Hani o an belki bir saniye içinde tekleyebilirse birini güzel olur.
An ally has been destroyed a turret.
İşte ben de bundan bahsediyorum.
An ally has been slain. Enemy double kill. Initiate retreat.
Hiçbir şey anlamadım ben bu oyundan ya. Ben nişancıdan, büyücüden hiçbir şey anlamadım yani.
Am I scary? <laughs> Don't Worry, I'm just a kid.
Gel geri.
Initiate retreat.
Minyon önden almaya çalışacak herhalde.
Initiate retreat.
Fire! Let's turn up the heat.
Bizimkiler doğana kadar tutarım. Sıkıntı olmaz.
I'm super happy with my cyborg body.
O minyonlar hemen gelmez öyle kolay kolay.
Our inhibitor turret is under attack.
Huh, what a stupid thing!
Our turret has been destroyed.
Anında shield doldurmaya gitmem lazım.
Launch attack!
Hala sniper'la oynuyor. La oğlum şaka mısın sen ya? Şaka mısın ya?
Scary. Don't.
Çocuk oyuncağı mı lan bu?
I'm just a kid.
Launch attack!
Fire! Yeah! What are you looking at? I'm more complete than you.
Initiate retreat!
Boompa!
Tarasa şuraları var ya. Felaket yapacak oraları. Deli gibi hasar bırakacak. Taramıyor adam ya.
The Lord!
Why should I care for anyone else? Yeah. Technology? Huh. What a stupid thing! I'm super happy with my cyborg body. Yeah. What are you looking at? I'm more complete than you.
Attack the Lord! Launch initiate retreat! Slain Lord. Enemy killing spree! Shut down!
Bravo oğlum. Sniper kullan hala. Aferin. Aferin.
Yeah! Fire!
Hala sniper kullan. Aferin sana.
Boompa! Nothing can ever heal me but the wounds of disaster.
Our base is under attack!
Ya ne diyecek de bir şey yok. Yapacak bir şey hiç yok. Alıştık artık.
Reportluyoruz, o da bir şey yaramıyor ki.